Bir şey çıktı mı abi?
Yok. Bir tane isim var. Bütün paraları o hesaba aktarmışlar. Saliha Güllü diye biri.
Hayda. O kim abi?
Sahtedir, sistemde kaydı yok.
Sahte hesaplar, banka numaraları, internet, bilgisayar. Ulan barbuttan, pokerden nerelere geldik anasını satayım.
Ee abi teknoloji.
İyi de Kartal anlamaz ki bu işlerden. Adam yerin dibine göm, orada kendine ortam yapsın. Böyle internet internet ne bileyim, tuhaf.
Bulmuştur abi birini. Vermiştir parasını da. Da. Kim işte o biri? Onu bulmamız lazım. Bunların düğünü yok muydu ya?
Var.
E hepsi oradadır şimdi. Sahte salihası, bilgisayarcısı, bilmem nesi. Değil mi?
Ee. Efe. Nereye oğlum lan? Bak.
Niye Konyalı diyorlar sana? E olmuş mu bu tipe? Konyalı dediğin az ağır olur.
E, Konyalıyım abi. Ne, ne yapayım, nüfusu Kadıköy mü alayım?
Neden aldı çocuklar seni biliyor musun?
Yok, vallahi bir şey demediler ama tatsız bir durum yoktur diye umuyorum. Yani de, değil mi?
Yok yok. Yani sen istemezsen yok.
İstemem. Evet, yok.
Kartal, bahis içine girmiş diye duyduk. Sen de onun sitelerini kuruyormuşsun.
Doğrudur abi.
Doğrudur. Ulan daha düne kadar bizim alacaklarımızın peşine saldığımız kapımızdaki it köpek. Şimdi kalkmış bizim işimize göz koyuyor öyle mi? E olur mu? Olmaz. Herkes yerini haddini bilecek. Yanlış mıyım Konyalı?
Yok, çok doğrusun abi. Ya ben mevzuyu çok net anladım. Hiç uzatmaya gerek yok. Kurduğum gibi kapatırım. on dakikamı alır. Siz bana bir bilgisayar bir de kablosuzun şifresini verin. Hiç birbirimizi yormayalım.
Ne çabuk sattın lan adamını.
Ben kimsenin adamı değilim abi. Ya, gelen ağam, giden paşam, anlatabiliyor muyum? Parasını ver, kralını yapayım. Parasını ver, kralının ayağının altındaki halıyı şak diye çekeyim. Ben böyle bir insanım yani. Şimdi yalandan delikanlılığa falan lüzumu yok.
Kamil, çocuğa temiz bir makine verin. Yapsın bakalım ne yapacaksa.
Ma- makina derken abi?
Bilgisayarla.
Ha, <clears throat> o makina. <clears throat> Eyvallah, eyvallah. Tada.
Tada ne lan?
Yani işlem tamam abi, ee, bitti.
Bu kadar mı?
Bu kadar abi. O zaman bana e, müsaade mi abi?
Bıraksınlar seni.
Y- Yok ya, siz hiç zahmet etmeyin.
Bıraksınlar. Yerini yurdunu bilelim. Belki yarın öbür gün işimiz düşer.
Ha, o bakımdan tamam. Bırakın abi. Yalnız o kartaldan bir miktar uzağa bıraksınlar yani. Ne olur ne olmaz.
Konyalı. O çingene sana hiçbir şey yapamaz. Bir terslik olursa haberim olsun yeter.
Evet. Eyvallah abi.
Konyalı. Al senin. Sen demedin mi her şey parayla diye?
Evet. Sağ ol abi.
Dayım, hoş geldin.
Hoş gördük gülüm.
Nasıl olmuşum be?
Maşallah, maşallah sana.
Teyzem sen ne diyorsun?
Elbise iyi de rujdu mujdu bir şey sür.
Bitti ki benimki hep.
Leyla'nınkinden al.
Vallahi mı? Ya sağ ol teyzem bir tanesi.
Hayırdır birader? Bir geçmiş olsun demek yok mu?
Ne o? Yine yeşil çuvalarda mı sabahladın?
Bak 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 havalara bak. Yumurtanın kabuğu.
Kartal! Bırak sonra. Düğün üzeri maraz çıkarma. İşimiz gücümüz var, ne yapacağımızı konuşalım. Geç otur. Kapat lan şu televizyonu. Mekanı bastılar diyorsunuz. Kasa kaldı, hesaplar kaldı. Şahin'in safrası. Başımız iş alacağız diyorum, iş.
Şes abi gelsene.
İşim var lan, sonra oynayalım.
Konyalı! Ne demek lan yok? Nereye gider çocuk? Lan bana bak, o çocuğa bir şey olsun alayınızı. Kapat. Neredesin lan sen? Ne bunlar?
Abi şey ya. Enayi viskisi.
Öldüreceksin.
Ya internet bankacılığı abi işte. Sağ olsun Mesut Bey bize yardımcı olmuş. İki milyonu şak hesabımıza yatırmış.
Oo,
Allah aşkına söyle ne dedi bir daha anlat bakayım.
Ya bir sıkıntı olursa haberim olsun dedi. Bir de böyle kartını uzatıyor. Ya arabesk de vardı ya Uğur Yücel.
Ha Ekrem.
Ha. Bak. Bir sıkıntı olursa bana gel. <laughs>
E oğlum site ne oldu?
Ha. Şöyle göstereyim abicim. Ee... Heh. Juventus'a kaç basıyorsun?
Allah Allah böyle oluyor mu ya şapkadan kaç kapa?
Abi ufak tefek şeylerle
Atom kafa bu, atom kafa.
İki milyon ne? İki milyon ne Kamil?
Abi Saliha Güllü diye biri sen göndermişsin gözüküyor. Sordurdum ben. Aldık ya şu çocuğu, Konyalı mıdır nedir? Bizim internete bağlanmış tane. Ağ üzerinde bir şeyler yapmış diyorlar. O nasıl oluyor ben onu pek bilmiyorum ama neticede hesaplara girmiş. Şifreler mifreler.
Ulan Konyalı. Kamil. O Kartal nerede? Kartal nerede Kamil?
Kartal Mahallesi'nde. De.
De ne?
Bir mesele daha var abi.
Ne?
Bizim siteye giriyoruz ya. Böyle bir şey çıkıyor.
Lan! Git adamları topla. Git!